Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle Minecraft'ta bazı komut bloklarını öğreneceğiz. E, İlk öncelikle başlayalım komut bloklarına. E, bu tabi bütün komut blokları değil, genel komut blokları bunlar, böyle göstereyim yani. E, ilk öncelikle üç tane ana komut komutumuz var. Komut mu diyeyim yine, ne diyeyim, her neyse. E, ilk öncelikle at p, e, buraya siz e, bir şey bir şey komut ve at p yazarsanız bu e, komut bloğuna en yakın kişi olarak gösterilir. At R yazarsanız serverdayken at R yazarsanız e, rastgele e, serverda rastgele kişi şey olur, komut bloğunun içinde olur. Ya da at A yazarsanız serverdaki basan dahil herkes olur. Yani komut bloğuna basan dahil herkes olur, böyle düğmeye basan. Şimdi bunlara bunları kullanabileceğimiz asıl komutlara gelelim. İlk öncelikle survival mode komutu. Çok kolay. Game mode sıfır ve at p. Basıyorum ve game mode sıfıra geçtim. Creative mode içinde aynı şey. Adventure mode içinde, bu üçün içinde geçerli bunlar. Ee, sonra sabah komutu. Sabah kanıtlamam için ilk öncelikle akşam komutunu kullanmam gerekecek. Time set night bu. Sabah komutu time set beş yüz. E ve bu üçünde yağmur, akşam, sabah dahil üçünde de bu e, bunu mesela serverda yazarsanız her yerde olacağı için mesela e, gerek kalmıyor at p, at r, at a yazmanıza falan. Ve e, yağmur komutu. Yağmur aslında burada yağmayacak. Çünkü ben kar biyomundayım. E, kar biyomunda olduğum için yağmayacak ama hava kararacak. Şimdi güneş gördüğünüz gibi gitti. Ve bir daha basarsam tekrardan güneş geliyor. Spawn point. Spawn çekmenin asıl komutu bu. Spawn point. Şimdi spawn point'inizi ayarlamak için X, Y ve Z koordinatlarını kullanmanız gerekiyor F üçe basarak. Mesela biz şuraya bir spawn point çekelim. Ne diyelim? Ee, F üçe basayım. Ben bir koordinatları alayım. Ee, bu arada şey X, Y, Z gördüğünüz gibi e, mesela X dört yüz altmış sekiz falan diyor. Y elli altı sıfır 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 diyor. Z de iki yüz seksen üç diyor. Hayır. Ee, biz ıı, parantez içindeki olan şeyi yazacağız ve Y'deki de sadece elli yediyi yazacağız. Şimdi ben yazayım bunları.
Evet, kalemin ucunu kapatayım. Hah, tamam. Şimdi yazdım. Şimdi bunları yazıyorum. X, Y, Z. X e, eksi dört yüz altmış dokuz, Y de elli yedi, Z ise iki yüz seksen üç. Şimdi tamam diyorum ve buna basıyorum. Ve e, kill çekeyim kendimi ben. Ay pardon, iki tane L. Y. Ve gördüğünüz gibi burada doğdum. Tam olarak burada. Game Rule Keep Inventory, bu da çok kolay. Buna da basa, bu da oyun kuralı olduğu için buna da et p yazmanıza gerek, et p, et a yazmanıza gerek kalmaz. Ee, Game Rule Keep Inventory yazıyorsunuz. True ve yine kill çekeyim kendime. Gördüğünüz gibi eşyalar gitmedi. Sonra teleport. Teleport aynı şekilde spawn point ama yanına e, T P koyuyorsunuz. E, spawn point yerine T P. E, ben şimdi şuraya bir te, e, spawn, te, teleport ayarladım. Bunu da e, aynı komutlarla yapıyorsunuz. Mesela F üçe dö, e, dur bir dakika, burada göstereyim ben. Mesela i dört yüz yetmiş beş elli yedi ve iki yüz seksen yedi. Siz de böyle yazıyorsunuz ve e, teleporta komutu teleporta yazdığınızda siz de orada doğuyorsunuz. Konuşturma çok kolay. Say say dersiniz. E, ben LeafGamersTR diyorum, kanalımın adı çünkü. Ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Lütfen. <laughs> Yani. Şimdi ben buna basarsam LeafGamersTR kanalımıza abone olmayı unutmayınız dedi. Gördüğünüz gibi burada e, iki nokta üst üste ve ad birleşik. Bu birleşik olsa da olmasa da bir şey fark etmiyor. Ama ıı, buraya et, et p yazarsanız fark ediyor. Şimdi et p e, birleşik oluyor, e, iki nokta üst üste. Gördüğünüz gibi et p kanalımıza abone olmayı unutmayınız dedi. E, ben buraya e, et p'yi bir tane boşluk bırakırsam gördüğünüz gibi bu sefer de Emre Bey T R kanalımıza abone olmayı unutmayın diye.
Gece oluyor ya, bir sabah yapayım şunu. Ya da bu mu? Bunun yüzünden mi? Evet. Buymuş. Ee, sonra envanter boşaltma çok kolay. Clear zaten e, temizlemek biliyorsunuz, clear, clear ve at p, at a, at r, her neyse anladınız artık siz, dememe gerek yoktur. Ee, envanter boşaltma basıyorum ve e, envanterim boşalttı, boşaldı. E, belirli item silme. Bu da çok kolay. Clear, clear, at p ve yüz otuz yedi. Ben bir tane komut bloğu alayım. Gördüğünüz gibi aldım ve bir, bayağı bir item alayım. Evet. Şimdi e, komut bloğuna dikkatli bakmanızı istiyorum. Hatta ben kum taşıyla göstereyim. Belirli item silme. Ha, e, basıyorum ve gördüğünüz gibi sadece komut bloğum gitti. İtem verme çok kolay bu da. E, give, at p ya da benim adım falan filan ve yüz kırk yedi. yüz kırk yediyi salladım ve bana bir basınç plakası verdi. X P verme, bu da çok kolay. X P yüz ve at p basıyorum ve gördüğünüz gibi bu burada gösterilmiyor. yedi level oldum. Level verme aynı şey. beş level, on iki. Level azaltmada X P e, eksi on level ve at P. Bastığımda iki level'ım kaldı. E, barışçıl komutu, bunlar zaten en kolayları. Difficulty sıfır. Kolay, bir dakika, yaratıcı onu alayım şimdi. Şimdi e, barışçıl ayarlandı. Kolay ayarlandı. Normale, zora. Şimdi e, bir tane canavar yumurtası alalım. Çağır. E, zombi domuz adam mesela. E, gördüğünüz gibi bu zordayım ben. Ve barışçıl alırsam gitti. Hmm, İşte bunlar için de e, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz like atabilirsiniz. Ee, önerilerinizi yorum kısmından veya Facebook sayfamdan mesaj olarak atabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.